Selam arkadaşlar. Şimdi ben annemlere gidiyorum. Yeğenim annemlere geliyormuş, Kaan Alpay. Hem onu sevmeye hem onu görmeye hem de ablamgil de gelecek. Dedim giderken bir tane top alayım yeğenim için. Çocukken sürekli alıp patlatırdık biz bunu. <laughs> Patlardı hep.
Leri çıkardım. Damda çatım var ya, çatı yaptırdım ya.
Çok kötü bir rüya gördüm ya.
Ne gördün?
Ne gördün? Anlat.
Rüyamda gene deprem günündeydik.
Deprem gündemi.
Ee, Mine ile Mustafa elinde lahmacun dağıtıyor.
Ne yapıyor?
Elinde lahmacun.
Lahmacun dağıtıyor.
Ha.
Ee, ben de onları kaçırmaya çalışıyorum.
Ay tövbe estağfurullah.
Ben alayım da.
Şimdi limon sıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ulumaya başlamış.
Onu sıkayım dedim. Dün karar verdim de daha zamanım olmadı.
Hmm. Şu sıkma aparatı var annemin. Ee, bastırdığınızda direkt böyle kendiliğinden sıkıyor. Otomatik. O yüzden elektrikli bunda yapacağız.
Elektrikli dedim.
Daha pratik, daha kolay. Sonra ben bunu eve götüreceğim. Ee, benim evdeki limonları da bununla sıkacağım.
Verin al akşama. Ben keseyim. Sen şey, ay dur.
Kestim. Ben telefon koydum. Sultan.
Ay özür dilerim.
<laughs> Şurada çeksin diye video.
Dur su, suyunu.
Bakın böyle. Çok kolay. Aşırı pratik. Bakın şimdi. Şöyle bastırıyorsunuz sadece.
He he sadece bastırıyorum. Şey yapak mı?
Bu arada bakın nasıl, yani bayağı iyi sıkıyor.
He. Bunun içine şunu koyuyorum, çekirdeğini.
Aynen böyle kendi süzeyi de var hem. Bakın ablam ne almış. Çok tatlı değil mi? Ben hep görüyordum.
Ha. Arada sen de kullansın.
Güzelmiş. Anne evinden çıkış yapılıyordu. Ben şimdi eve geldim. Arkamda bulaşıklarımı göreceksiniz. Şimdi yemek yapmaya başlayacağım. Bugün hamburger yapıyoruz arkadaşlar. Böyle evde ekmeğini vesaire her şeyini ben kendim yapacağım. Ee, annemlerden geldim. Annem turşu verdi. Karışık lahana, biber, havuç. Bir de Ben gelirken BİM'e uğradım. Patates aldım. Yanına patates kızartmak için. Bir de e, ablam hamburger köftesi varmış evde. Onu verdi. Zaten her şey... Aa, burada ekmeği de var. Ablam ekmeğini de vermiş. Neyse tamam. O zaman ekmek yapma derdimiz kalmadı. Ee, bunlarla bir hamburger yapacağız. Dışarıda kalsın. Bir de annemden böyle plastik şişe ve e, o limon sıkacağını aldım. Ben de evdeki limonlarımı sıkacağım. Çünkü yer kaplıyor. Hem de annemgilin, e, annemgilin de daha limonları sıkılacak. Onları da akşam bu akşam sıkmayı planlıyorum. Bir de BİM'den ıslak mendilim bitmişti. Islak mendil aldım bu klasik olandan. Çünkü Sleepy tarzı şeyler artık çok uzun geliyor bana, böyle hani masanın üstünü falan silmelik bu. Ketçap aldım. Hamburger için. Mayonez aldım, bitmişti. Bu arada benim bütün söylediklerim çok tutarsız değil mi? Bir diyorum dikkat ediyoruz, bir diyorum ketçap mayonez çıkartıyorum. Ama yani bazı şeyler de gerekiyor o yüzden. Turşu, e, annemin turşusu e, şu an yemeğe hazır ama ben e, pizza diyorum. Hamburgerin içine salatalık turşusu seviyorum. O yüzden salatalık turşusu aldım. Bir de margarin aldım. Bunu da yine e, tost vesaire yaptığımızda da kullandığımız için e, bitmişti. Olsun istedim. Dün malum künefeye hepsini koyunca böyle şeyler oldu. Şimdi arkamda gördüğünüz bulaşıklarımı yıkayacağım. Sonra da hamburger yapmaya başlayacağım. Ekmek de hazır olduğu için sadece pişirip e, kızartma kısmı beni oyalar. Saat şu an üç buçuk. Biraz acıktım. Çünkü kahvaltıda çok e, ekmek yememeye çalışıyorum. O da beni çok çabuk acıktırıyor. O yüzden böyle. Görüşürüz. Hamburgeri yaparken size kamerayı açarım. Şimdi patateslerimi doğradım, süzüyorum. E, yağımı da kızdırıyorum. Patatesleri atacağım. Sonra hamburger, e, ham, sonra da hamburger köftemi ve şurada köftemi ve ekmeğimi de ayarlayacağım. Ama öncesinde içine koyacağım marul, domates ve turşuyu dilimleyeceğim şimdi.
Abi görüşürüz.
Hayatım, ayranı getirmeyi unutmuşum. Getirir misin? Aşırı iyi duruyor arkadaşlar.
Abi Z üçe mi geçeceksin?
Patates kızartması bunlar. Domates turşudan kalanı koydum. Bir de ayran yanına içeceğiz.
He bekle. Gitme koysun yani.
Biraz sağlıksız oldu ama tadı çok güzel.
Tamam hadi. Sen bu aralar çatalı çok unutuyorsun ha.
Aa, yine unutmuşum. Getireyim mi?
Fark etmez benim için.
İlla sofrada bir şey eksik olur zaten. Nasıl?
Boşuna para veriyor biz hamburgerciye.
Değil mi? Beğendin mi gerçekten?
Kesinlikle güzel. Bu şeyde yediğimiz vardı ya, neydi o?
Um, Sobik. Aynen, tam sobik usulü yaptım zaten.
Aynı lezzet aldım yani şu an.
Afiyet olsun. Şimdi annemlere geldik. Akşam hamburger yediğimiz yetmezmiş gibi bir de annemlerde yemek yiyeceğiz.
Yedide geleceğimiş.
Yemek mi?
Kızlar ne yapıyordu? Vallahi Serpil işte şey, Ege Gil'le şeye gitti, dört yola gittiler. Gelinin teyzesi hastaymış ona.
Evet arkadaşlar, şimdi kendi e, evdeki son limonlarımı da bu sıkacakla sıkacağım. Yarın da annemgilin limonlarını sıkacağız bununla. E, bu arada ıspanaklarımı da suya ısladım. Bunlarla da yarın kısır yapmayı düşünüyorum. Yanına haşlamayı düşünüyorum. Dedim bir yandan da boş durmayayım. Onlar suda ıslansın, sonra da onları süzerim. Şimdi limonlarımı sıkacağım. Poşetime çöplerini koyacağım. Ee, iki tane şişem var. Onları da dolduracağım. Bu şekilde. Kamerayı burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Arkadaşlar ben ıspanağımı doğradım. Hatta diyorum ki, dedim ki yani diyorum ki değil. Ee, dedim ki elime vurmuşken içli çöreğin içini de hazır edim. Bu şekilde buzlam, buzluğuma kaldırayım. Sizce doğru bir şey mi yaptım? Buzluğa bu şekilde iç harcı koyulur mu? Bence bu şekilde yapmanın herhangi bir sakıncası olmaz. Yani içli çörek yapacağım zaman bunu çıkartabilirim.